Soru. Sihirin hakikati var mıdır? Bu işlerle uğraşanların dini bakımdan durumları nedir? Sihir veya büyü literatürde el çabukluğu, göz boyama ve yaldızları sözler söyleme yoluyla gerçekleştirilen hile ve aldatma işi ya da şeytanla yakınlık kurup ondan yardım alma ve nesnelerin şeklini değiştirme iddiası şeklinde tanımlanmıştır. Sihir faaliyetlerinin dini değerlerle bir bağlantısı olmadığı gibi bu işlerle uğraşanlar genellikle ahlaki bir amaçta gözetmezler. Bu tür uğraşlardaki temel hedef çıkar sağlamaktır. Kur'an-ı Kerim'de sihir olgusuna atıfta bulunulmuş sihir yapmayı yedi büyük günah arasında saymıştır. Büyücülerin her şey bildiği, başaramayacakları şeylerin bulunmadığı şeklindeki inançlar İslam'a aykırıdır. Bu yüzden bazı Müslüman bilginler, gerçekliği bulunmayan bir aldatmaca ve safsata olduğu gerekçesiyle büyünün gerçekliğini reddetmişlerdir. Sihire maruz kalan bir kişi, çare olarak Hz. Peygamber'in önerdiği korunma yöntemleri ile yetinmeli, cinci ve üfürükçülerin tuzağına düşmemelidir. Kendisine büyü yapıldığını sanan ruhsal problemli insanların doktor veya psikiyatri uzmanına müracaat etmeleri uygun olur.